Hepsi sizin yüzünüzden. Allah'ın belaları. Bütün bunların hesabını soracağım sizden. Ödeteceğim bunları. Ödeteceğim.
Boşuna bağırıyor. Bir şey yapamaz. Bir daha içeriden çıkacak mı? Hayır. İyi günler.
Sonunda.
Görüntüleri izledik. Eğer ben değilim diye itiraz edeceksen bizim teknikteki çocuklar sen olduğunu doğrulayacaktır. Tamam, bunu bil. Şu anda evini arıyorlar. Başka kaset ya da video bulabilecek miyiz? Bence evet. Bir de tüm bunların yanında Mehmet Emir Gürsoy cinayeti var.
Hayır, hayır. Hayır. Hayır onu ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Hayır.
Doğum izni ne zaman?
Daha var. Bence benim koşuşturmama alıştı zaten. Bu Cem Görgün her şeyi anlattı. Senin dediğin gibi olmuş. Mehmet Emir gizlice evine girmiş, kolyeni çalmış. Sonra da güya cinayet mahalline bırakmış. Bütün bunları da seni zan altında bırakmak, o gittikten sonra bile onunla uğraşman için yapmış. Cem de bu planın her aşamasında Mehmet Emir'e yardımcı olmuş. Kayıtlar ortaya çıktıktan sonra zaten hiçbir koşulda kurtulması imkansız. Mehmet Emir'in Cem'e şantaj yaptığı da ispatlandı.
Her şey ortaya çıktı yani.
Evet. Kabul etse de etmese de Mehmet Emir'in cinayeti ona kalacak.
Nasıl yani?
Cem her şeyi kabul ediyor. Cinayet hariç.
Öyle birinin cinayeti kabul etmesini beklemiyordunuz zaten değil mi?
Bilmem. Her şeyi üstüne alınca eğer gerçekten yaptıysa bunu da kabul eder diye düşünmüştüm. Sonuçta içeriden çıkması artık imkansız. Ama kendisi ısrarla cinayet işlemediğini söylüyor.
Sen yapmadığını mı düşünüyorsun?
Evet.
Yani ne demek istiyorsun?
Ben cinayeti senin işlediğini düşünüyorum Deniz.
Bak, şansını çok zorluyorsun.
Garanti olmalı. Bu sefer yırtmamalı, hiç açık kalmamalı. Kendine geldiğinde cinayet mahallinde olacak. Polisler gelecek ve tam izleri silmeye çalışırken yakalanacak.
Bu yaptığın çok tehlikeli.
Sen orasını bana bırak. Arabasını bul yeter.
Arabası burada değil.
Nasıl değil? Anahtarı burada. Buradadır, uzağa park etmiştir, iyi bak.
Anahtarın burada olması arabanın da burada olduğu anlamına gelmez. Yok işte.
Nerede o zaman? Nerede? Evinin oradadır. Gidip alman lazım.
Ne? Saçmalama.
Konteynerin orada iki arabanın da olması lazım yoksa plan patlar. 15 dakikanı alacak. Al şunu git al arabayı. Hadi. Bu son. Bitiyor.
Pes edeceği zaman asla öğrenemedim. Ama şimdi sana öğreteceğim. Deniz! Deniz! Buraya gel! Bir yere kaçamazsın!
Deniz! Deniz! Bıkmadın mı? Ben bıktım! Yoruldum artık! Ben artık eğlenmiyorum! Bitirelim bu işi! Deniz! Bu hissiyatı hatırladın mı? Ha? <laughs> Hatırlıyor musun? Ben her unuttuğumda buna bakıp bunu izleyip tekrar hatırlıyorum. Belki bir kahve içebiliriz.
Sonra ben kadehimi aldım. Şerefe.
Ruh hastasısın sen!
Tamam.
Cem arabanı senin evinin önünde de bulamamış. Sonra da yürüyerek kayıkhanenin oraya gitmiş. Mehmet Emir orada değilmiş, sen de değilmişsin. Ama bir şeyler olduğu da belliymiş. Anahtarı da zaten oradan almış. Mehmet Emir'in öldüğünü öğrenince de gidip senin evine yerleştirmiş. Yani sonuçta Mehmet Emir'in planı Cem'in de işine geliyordu. Bütün oklar seni işaret edince kimse ona bulaşmayacaktı.
Mantıklı. Ama bir şey eksik. Kanıt. Ortada bir kanıt yok.
Evet. En büyük sıkıntı kanıt zaten. Elimizde sadece bazı iddialar var. Ayrıca bu Cem'in de Mehmet Emir gibi bir sapık olduğunun ortaya çıkması çok iyi oldu. Çünkü ifadeleri daha ciddiye alınabilirdi.
Tabii ki. Bir okul müdürü, ayrıca erkek. Daha ne olsun ki?
Deniz, bataklıklarda olanlardan sonra polisi aramalıydın. Mehmet Emir'i öldürmüş olsam bile.
Yaşadıklarımdan sonra nasıl arayacaktım Görkem? Arasam ne olacaktı? Yani seni söylemiyorum, sana güveniyorum. Ama o işleyişe güvenmiyorum ben. Ben sesim kısılana kadar bağırdım, sesimi duyuramadım Görkem. Mehmet Emir bunları nasıl yaptı? Neye güvendi sence? İşte bu sağırlığa güvendi. Biri çıkıp konuşsa bile kimsenin onun sesini duymayacağını biliyordu. Sen, ben, Canan, her şeye rağmen. Sonradan sizin konuşmanıza rağmen bak geldiğimiz noktaya. Adalet yine geç kaldı.
O adam kaçmayı başardı. Benimle tekrar uğraştı. Beni öldürmeye kalktı. Adalet yolları kapalıysa insan kendi yolunu bulmak zorunda kalıyor.
Seni anlamıyorum desem yalan olur. Biliyor musun, ben de düşündüm. Onu öldürmeyi. Bana tecavüz ettikten sonra. Ama yapmadım. Kim bilir. Belki de yapamadım.
Belki ben de bunu tercih edecektim. Yoluma gidecektim. Ama bana böyle bir şans vermedi. Benim peşimi bırakmadı.
Ben seni suçlamıyorum Deniz. Bunları anlatırken şunu düşünüyorum sadece. Ben yapsaydım o zaman gidip onu öldürseydim. Kim bilir? Kim bilir belki de sen, Yasemin, Canan, Doruk, Murat. Hiç kimse bu kadar acı çekmeyecekti. Sadece bunu düşünüyorum.
Mehmet Emir çok kişinin canını yaktı. Ben çok kabus gördüm Görkem. Çok. Artık sadece o ışığı görmek istiyorum.
Hepimiz istiyoruz.
Ne yapacaksın?
Ne konuda? Konuştuklarımızla mı ilgili? Ben bunları kime anlatsam senin söylediklerini söyleyecek. Kanıt yok. O zaman bunları biriyle konuşmaya gerek de yok. Konuştuklarımız ikimizin arasında kalacak Deniz.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bir şey deme. Ne yapacaksın onu söyle. O ışık nerede? Bana da söyle.
Bilmiyorum. Bunları hiç yaşamamış gibi saymak, hiç düşünmemek istiyorum ama o da imkansız. Eski Deniz'i hatırlamaya, onu bulmaya çalışıyorum. Ama öyle olunca da şimdiki Deniz'e acıyor gibi oluyorum ve onu da istemiyorum. Yani bilmiyorum. Galiba yeni bir Deniz arayacağım. Onu bulmak için uzaklara gideceğim.
Ben uzakta olacağım ama bu güzel kız doğduğunda bana onun fotoğraflarını yolla, olur mu? Belki o bana, bize ışık tutacak olandır.